Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Sevgili izleyicilerimiz, çok çeşitli ürün gamıyla Türk tüketicilerin beğenisini kazanmış ve sektörde önemli bir oyuncu konumunda olan ve markanın 40. yılını kutlayan Yönetim Kurulu Başkanı Özen Altıparmak bizlerle birlikte. Kendisiyle birlikte arıcılık sektöründeki doğru bilinen yanlışları konuşacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkürler. Özen Bey, sohbetimize başlamadan önce kısaca sizi tanıyalım.
1953 doğumluyum. Liseyi Ankara Koleji'nde 71 yılında bitirdim. 1978'de de ODTÜ İşletme bölümünden mezun oldum. Mezun olduktan sonra da hemen iş arayışı için aslında idealim olan hani girişimcilik isteğim vardı ve bunun Ankara'da biraz engeller olacağını, bariyerler olacağını düşündüğüm için dedim ki bu iş hayatı İstanbul'da. Hemen İstanbul'a geldim. Ama ondan önce bir Ankara'da bankanın bilgisayar imtihanına girdim. Birinci kazandım.
Hı hı.
Fakat oraya gitmekten vazgeçtim çünkü mesleğim bilgisayarcı olmak değildi, girişimcilikti.
Evet.
O yüzden atladım otobüse böyle <laughs> Harem'de indim, İstanbul'a geldim. Dedim ki işte bundan sonraki iş hayatım İstanbul olacak ve büyük bir değişimdi.
Şimdi başlıyor dediniz yani.
71 yılında evet İstanbul'a geldim iş hayatı için.
Güzel. Özen Bey, Balparmak olarak tam 40 yıldır bal ve arı ürünleri sektöründesiniz. Uzun yıllardır sektörde olmanızı ve markanıza duyulan güveni neye bağlıyorsunuz?
Aslında tabii belli bir misyon üstleniyorsunuz. Biz dünyanın en mucizevi besin olan balın doğallığını ve saflığını korumak, dolayısıyla kaliteli yaşam bir unsur haline getirmek ve balın hak ettiği değeri en üst düzeye çıkarmak gibi bir misyonla başladık aslında. Bu bize hani balcılığa başlamamızın tabii tamamen tesadüf. Hani başlarken ben balcı olacağım diye başlamadım tabii ki. Babam bir arkadaşı, babam bu arada köy enstitüsünden mezun bir babanın oğluyum ben. Onlar inşaatçıydı, arkadaşı da arıcıydı. Onun balını belli bir süre pazarladık, satışını yaptık. Daha sonra kendisini kaybettik, Allah rahmet eylesin.
Ve onun işini biz devam ettirdik. Yani böyle bir tesadüf oldu. Onun balını biz İstanbul'da pazarlamasını yaparken devam ettirmek istedik.
Evet, tam 40 yıldır bu sektördesiniz. 40 yıldır bu marka var. Peki 40. yıllık marka hikayenizde dönüm noktalarınız neler oldu?
Aslında tabii siz şu sorumluluk almak çok önemli. Yani biz aslında aldığımız sorumluluklar bir, tüketicilerimize karşı çok büyük sorumluluğumuz var tabii ki. Çünkü bir marka yaratılması için en fazla sizin hitap etmeniz gereken tüketici. Çünkü marka demek tüketiciyle bizim yapmış olduğumuz bir anlaşma demektir, taahhüt demektir. Onlara biz hep doğal balı ve sağlıklı balı vermek adına 40 yılımızı adadık aslında. Yani biraz öyle diyelim. Onun dışında tabii arıcılara karşı da bir görevimiz var. Onların da yani doğru arıcılık yapmaları için onlara da bir eğitim süreci başlattık. Arıcılık Akademisi kurduk biliyorsunuz. Geçen yıl da başlattık. Biz bunu EBRD projesiydi bu. EBRD'den aldığımız destekle geçen yıl 100'e yakın, 100'den fazla arıcı eğitimi yaptık ve bu devam edecek bundan sonraki yıllarda da. Üçüncüsü devlete karşı da sorumluluğumuz var tabii. Yani biz balda belli bir takım standardın oluşması için öncü olduk. Çünkü 40 yıl önce balın bu şekilde satıldığı vaka değildi. Çünkü açıkta çok satılırdı, kontrolsüzdü, marka bilinirliği çok azdı. Dolayısıyla biz bunu da yani baldaki taklit ve tağşişi önlemek için bir takım önderlikler yaptık. Sonuncusu da tabii doğayla da çok ilintili. Biliyorsunuz arılar doğanın ve yani hem insanlığa karşı önemi var hem de doğada ekosisteme karşı bir önemi var.
Doğaya. Evet.
Ekosistemin oluşması için arılar çok gerekli. Bunun bir parçası çünkü. Dolayısıyla biz böyle dörtlü bir sorumluluk taşıyarak böyle bir 40 yılımızı getirdik. Burada tabii dönüm noktaları tabii ki oldu. Hani biz ilk defa 1986 yılında laboratuvarı kurduk. Çok küçük bir laboratuvardı ama hani bir şeye başlamak çok önemli. O zamanlar laboratuvar konsepti bile yokken, yani balda laboratuvar ne demek yani falan dendiği zaman biz ilk kuruluşumuzdan 6. yılımızda TÜBİTAK'tan bir araştırmacı dahil ettik bünyemize ve o ilk laboratuvarımızı kurmuştuk. O ilk laboratuvarımız 9 metrekareydi ama çok hoştu, her şey vardı. Tabii o zamanki şartlarda çok fazla parametre bakamıyor olsak da o başlangıç, o hikaye yani kafamızdaki tüketiciye sağlıklı ama da doğal balı aynı anda sağlamanın gayesiydi o. Ve ilk başlanan şey çok önemli. Tabii şimdi 1800 metrekare bir alanda Türkiye'nin en gelişmiş bal konusunda, yani hatta dünyada bal paketleyiciler arasında da en gelişmiş laboratuvar diyebiliriz. Bunu da hep o 9 metrekarelik <laughs> başlayan o laboratuvarla başladı. Bize huzur veren şu, yaptığımız işi benimsiyoruz. Tüketici için doğru bal yapmak adına hiçbir şeyden taviz vermiyor olmamız. Bu bize umut veriyor ve heyecan veriyor. Çok yoruluyoruz ama bu yorgunluğu bunlar alıyor. Çünkü tüketiciler de bunu takdir ediyorlar.
Değil tabii.
İşte en büyük desteğimiz o, onların beğenisi, onların takdiri, onların alkışı diyelim. Bu bizi artık onlar için daha gelişen teknolojiyle daha nasıl doğal ve sağlıklı balı en iyi şekilde onlara sunabilirizin çabası içindeyiz. Aslında baktığın zaman bal dünyanın en kolay taklit edilen ama en zor taklit edilen tek ürünü diyebilirim.
Evet.
O kadar çok tahlil edilmesi, analiz parametreleri var ki biz şu anda bal ve arı ürünlerinde 200'e yakın parametreye bakabiliyoruz. Yani bir balın gerçek ve sağlıklı olması çok önemli. Yani hem doğal bal olacak hem de sağlıklı bal olacak. Mottomuz da şudur, özenle seçilen bal. Biraz ismimle müsemma oldu tesadüfen. Bizim en önemli kasımız, en gelişmiş kasımız doğadan ve arıcılarımızdan gerçek ama da sağlıklı, hiçbir antibiyotik ve ilacı olmayan balı seçebiliyor olmamız. Çünkü balda şöyle bir şey yok. Yani siz onu kimyasal yollarla içindeki antibiyotik ya da diğer sağlıksız olan kalıntıları içinden almanız mümkün değil. Bunu bal vermiyor. Yani kimyasal yolla da vermiyor. Dolayısıyla biz ancak özenle seçeceğiz. Bunu da biz tüketicimiz için laboratuvardan geçmesini sağlıyoruz. Yani laboratuvar bir paravan aslında. Çünkü hiçbir tüketici, bu çok önemli. Belki bunu çok yaymamız gerekiyor. Tüketiciler bazen mail ediyorlar yollarda, açıkta, pazarda. Hani süt alır gibi. Yani bu bal portakal, elma ya da ne bileyim kuru fasulye diye baktığınız zaman çok az yanılırsınız. Ama bal da hiçbir şekilde hiçbir kimse, hiçbir insan yok. Şimdiye kadar olmadı. Balın gerçekliğini ve sağlıklı olduğunu anlayabilecek. Böyle bir kişi olmadığına göre tüketici ne yapmalı? Bir tane yolu var. Analiz edilmeli. O analizi kimler yapmalı? Yani markalara güvenecek tüketici. Markaların güveni dışında markasız aldığı, açıkta aldığı herhangi bir ürünün hiçbir garantisi yok. Ama hiçbir garantisi yok. Dolayısıyla tüketiciler gerçekten Güvendiği markaları almalarında şey var. Bunu birçok markada bu işin çabası altında biliyorum. Ama tabii bunun işte çok gelişmiş laboratuvar olması gerekiyor.
Evet.
Sadece iyi niyet yetmiyor. İyi niyet gerekli ama yeterli değil. İyi niyetin yanında daha böyle teknolojisi gelişmiş laboratuvarlara ihtiyacımız var.
Evet. Özen Bey, sizler de biliyorsunuz ki bal yıllardır en çok konuşulan gıda ürünleri arasında. Peki sektörün öncülerinden biri olarak sizce sağlıklı bal nedir? Doğal bal olarak birçok tanımlama var. Balparmak olarak doğal balı nasıl tanımlıyorsunuz?
Şimdi çok güzel bir soru. Aslında çok da gündemde. Bugünlerde tüketicilerin yani eksik bilgi yanlış fikre götürür. Yanlış bilgi de götürür tabii ama eksik bilgi de götürür. Bence tüketicilerin şu son yıllarda kafalarını çok karıştıran bir takım kavramlar oluştu. Biraz evvel söylediğim gibi doğal bal demek, doğal bal bir defa bal için tanımlanan en üst seviye bal demektir. Onun üzerine başka bir bal tanımı olamaz. Olmamalı. Varsa bir başka tanım doğal balın içinde olmalı. Dolayısıyla doğal bal en tepede. Şimdi bal arıcıdan geldiği zaman zamanla kristalleşir. Biliyorsunuz. Balın da kristalleşmesi çok doğal bir olaydır. Gerçek bal kristalleşir, evet. Kristalleşen bal semsert kas katı olur. Bu balı siz ısıl işlem görmeden, sıvı hale getirmeden homojen edemezsiniz. İçindeki organik ya da inorganik balı, inorganik maddeleri ayırt edemezsiniz, süzemezsiniz. Süzmek için ne yapacaksınız? Biraz ince viskositesini azaltacaksınız, düşüreceksiniz. Şimdi ısıl işlem dendiği zaman 25 derecenin üzerinde ve de altında. Yani 0 derecede soğutmak bile ısıl işlemdir aslında. Yani bir terminoloji yanlışlığı da var esasen. Çünkü ısıl işlem demek ısıyı değiştirmek. Dolayısıyla siz bunu kontrollü bir şekilde amaç içindeki başlangıç değerlerini mümkün mertebe en maksimum derecede korumaktır. Koruyabilmektir. Maksimum derecede. Yani onun bazı değerlerine, önemli göstergelerine dokunmamak ileri teknoloji gerektiren bir ısıl işlemdir. Siz bu ısıl işlemi yaptığınız zaman ise balı içindeki doğal olarak arının kendisi olabilir, arının kanadı olabilir, mum tanecikleri olabilir. Bunları siz tüketiciye bu şekilde vermemeniz gerekiyor. Temizlemeniz gerekiyor. Ama nereye kadar temizlemeniz gerekiyor, süzmeniz gerekiyor? Ta ki polenleri süzmeyeceksiniz.
Balın içinden polen alınması çok yanlıştır. Bal doğaldır ve içindeki polenleri de korumamız gerekir. Dolayısıyla öyle bir süzme işlemi yapılması lazım ki filtre aralıkları o polenlerin geçişine izin verecek şekilde ama da oradaki bal mumu gibi organik ya da inorganik maddeleri de ayıracak şekilde olması lazım. Dolayısıyla bunlar doğal olarak 250 ya da 300 mikron delik aralıklarındaki filtrelerden doğal yolla süzerek yapabilirsiniz. Basınçsız süzerek yapabilirsiniz. Bir de tabii pastörizasyon denen bir şey var. Bal pastörize edilmez. Zaten balın pastörize edilmeye de ihtiyacı yoktur. Çünkü pastörizasyon da yine yanlış kullanılıyor esasında. Bal neden pastörize edilmez? Çünkü pastörizasyon demek illaki belli bir ısıdan yukarı getirmek değil. Balın içinde, balda patojen hiçbir madde yok. Bal antimikrobiyal, antibakteriyel. Dolayısıyla pastörize edilmesi gereken bir patojen madde olmadığı için pastörize zaten gerekli değil. Ama bu ısılı işlem sadece onun homojen olmasını sağlayacak ama da maksimum değerlerini korumak için yapılan bir işlemdir. Dolayısıyla baldan hiçbir şey alınmaz, hiçbir şey katılmaz ve pastörize edilmez. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Bunun adı da doğal ama da sağlıklı baldır. Yani her doğal bal sağlıklı olmayabilir. İşte onun için de analizde bir takım kanıtlara bakmak gerekiyor.
Evet. Peki Özen Bey, sahte balın tespiti mümkün müdür ve insanlar üzerindeki etkileri nelerdir?
Mümkündür tabii. Onu demin söyledim. Sahte balın tespit edilmesi çok gelişmiş laboratuvarlarda ancak mümkündür. Yani bunu mesela Gıda Kodeksinde belirlenen kriterler sahte balı tespitinde maalesef yeterli değildir.
Çok gelişmiş olması gerekiyor.
Daha kodeksin üzerinde başka parametreye de bakmak lazım. İşte biz bunu yapıyoruz aslında. Yani onun ötesinde bazı göstergeler var, bazı markörler var ki çünkü bu sahte balı üretenler o kadar bu konuda eğitim görmüş teknik insanlar ki hani bu işi bilerek ama gıda kodeksindeki parametreleri atlayarak yapabilen kişiler aslında. Bugün bunların engellenmesi lazım. Tabii bu çok daha geniş parametrede analizler yapılarak ve devletimizin de bakanlığımızın da bu konuda denetimleri daha sıklaştırarak yapması gerekir. Bunu bütün markaların, bütün satış noktalarının denetlenmesi lazım. Açıkta balın satılmasının böyle bir sakıncası var. Çünkü onun arkasında bir defa bir güvence yok. Yani kim satıyor? Açıkta bal aldığınız pazardan ya da yol kenarından.
Gerçek arıcı olsa hadi bir nebze, ama arıcı kıyafetinde olan da insanlar var yol üzerlerinde. Yani böyle bir insanların doğal bal alıyorum algısından yararlanarak arkasında bir sorumluluk almayan insanlardan bal alıyorsanız riski siz taşıyorsunuz. Tabii herkes alabilir. Buna ben engel demiyorum.
Olamayız tabii ki.
Ama da o riski taşıması lazım.
Hem çalışanlarınız hem de ailelerin sağlığı için birçok uygulama yaptınız. Ve bunu aslında son olarak aldığınız COVID-19 güvenli üretim belgesiyle ispatlamış oldunuz. Biraz bu uygulamalardan bahsedebilir misiniz?
Evet, birçok tabii firma, biz de bu konularda tabii öncü firma olarak bunu zaten biz hem çalışanlarımız için hem tüketicilerimiz için yapmak zorunda olduğumuz bir uygulama tabii ki. Buna çok hassasiyet gösteriyoruz. Şu ana kadar burada Mart'tan itibaren hakikaten bunu hem iş yerimizde hem çalışanlarımızda, yani önce bir defa ön kontroller yapılıyor. Sonra işte girişlerde ateş ölçmelerden tutun, sosyal mesafelerin korunması, onun için mesela gerek lavabolarda, gerekse yemekhanede, gerekse oturma alanlarında, gerekse çalışma alanlarında biz bu mesafeleri hep ayarlıyoruz. Dolayısıyla bize kendilerinden bir beyan da alıyoruz. Yani bugün her gün işe geldiğinde bir anket gibi bir şey var, bilgi formu var.
Dolduruluyor.
Şunu memnuniyetle görüyoruz ki bunlar artık biz zorlama veya da kural gibi gelmiyor. O bilinci de yerleştirmek de çok önemli. Çünkü o kültürü siz yerleştiremezseniz çalışanlarınıza bunu böyle kurallar koyarak yapamıyorsunuz. Ne diyoruz? Sizin kendi sağlığınız için, ailenizin de sağlığı için, hatta sizin çocuğunuz sağlığı için dediğiniz zaman ben buradan pozitif bir şey almayayım ama bu kurallara uyayım mı daha dikkatli yapıyor. Bahçedeki alanların oturma gruplarında mutlaka oturulamayacak yerlerin de belirlenmesi gibi her türlü ince detay düşünerek alındı ve bunu da biz bir sanıyorum 25'e yakın bir kural tespit ettik ve biz bunu da bir kitapçık olarak yayınladık. Hatta bazı diğer firmalara da bu dokümanı da verdik. Onlar da hani çok beğendiler, çok da kullandılar. Güzel bir şey yapmak bize mutluluk veriyor.
Evet.
Yani insanların sağlığına dönük Herhangi bir şey varsa sonuna kadar bunun şeysi hiçbir zaman önemli değil.
Hayatlarına dokunabiliyorsunuz.
Yani gideri hiç önemli değil ama sonuçta siz bir şeyi iyi yapıyorsanız iyisinizdir. Ama bunun hiçbir eksik kalan tarafı olmaması lazım.
Evet. Özen Bey, aynı zamanda birçok kurumsal sosyal sorumluluk projeleriniz bulunuyor. Arıcılık Akademisi, Arılar Varsa Yarınlar Var gibi. Bu projelerinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Evet, çok güzel. Şimdi Arılar Varsa Yarınlar Var çok güzel bir proje aslında. Ondan evvel de işte Kahvaltılı Sabahlar, Sağlıklı Yarınlar diye bir projemiz vardı. Hep böyle çocuklara yönelik. Aslında hani çocuklar çok önemli. Her şey çocuktan geliyor çünkü onlar bizim geleceğimiz. Biz de hep çocuklardan onlara bir arıcılık ve bal konusunda bilinçlendirmeye yönelik çalışmalardan bir tanesi bu. Arılar Varsa Yarınlar Var projemizin bir parçası tema ile birlikte yapıyoruz bu çalışmayı. Tema'da çok güzel bir paydaş hakikaten ve Milli Eğitim Bakanlığı. Yani Tema, Milli Eğitim Bakanlığı ve Balparmak üçlüsü toplamda herhalde 25-30 ilde 46.500 öğrenci ve olmak üzere toplamda 70.000 kişiye bu arıcılık hakkında, bal hakkında, balın üretimi hakkında bilgiler ve kitler hazırladık. Bunları da Milli Eğitim Bakanlığı müsaadesiyle okullarda tedrisat olarak da belli birkaç saatlik dersler halinde de veriliyor.
Evet, ben çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sohbetti.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sevgili izleyicilerimiz, Yönetim Kurulu Başkanı Özen Altıparmak bu haftaki özel konuğumuzdu. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.